Herkese merhaba arkadaşlar. Son zamanların en popüler oyunu olan P U B G sistem önerimizle karşınızdayız.
Four, for all those partyites, we dropping C four. That music dynamite, like E two E four. Gonna play it all night, detonate that G-force. That music dynamite, like E two E four. Gonna play it all night, detonate that G-force. That music dynamite.
Ya, o, o cümle tam değil ya. Orada bitiyorum.
Kanka bu arada boyumuz eşit değil. Sen kalksana bir tane.
Bu kadar.
O kadar mı kalktın?
<laughs>
Pardon. <laughs>
Taner, hiç P U B G oynadın mı?
P U B G oynadım evet arkadaşlar. Yani bir iki defa oynama şansım oldu. Kısaca ufaktan bahsedeyim istersen. P U B G bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Sizi böyle tepeden aşağı bırakıyorlar paraşütle. Kendinize mekan seçiyorsunuz. Sonra silah falan araç gereç temin etmen gerekiyor kendine.
Tava falan.
Aynen.
<laughs>
Ee, ondan sonra karşına gelen düşmanları pusu kurarak bir şekilde öldürüyorsun. Sonra hayatta kalıyorsun. Olay tamamen aslında bundan ibaret.
Survival tarzında, yani şu anların günümüzün en popüler oyunu diyebiliriz.
Kesinlikle. Evet.
Peki Taner, istersen biz bu P U B G için nasıl bir sistem oluşturmuşuz? Hemen sistem özelliklerimizden bahsedelim. İlk olarak işlemcimizle başlayalım. İşlemci olarak Intel'in i beş yetmiş dört sıfır Kaby Lake serisi bir işlemciyi kullanıyoruz. Bu işlemcimiz üç sıfır hızında çalışıyor ve üç buçuğa turbo hızında yükselebiliyor.
Evet. Sırada anakartımız var Bahadır. Hemen sağ tarafında şöyle yakışıklı bir anakart görüyorsunuz arkadaşlar. Anakartımızın modeli ASRock'ın B iki yüz elli Gaming K dört modeli Bahadır. Teknik özelliklerden hemen bahsedecek olursak arkadaşlar altmış dört gigabayta kadar RAM desteğimiz var Bahadır.
Gigalight.
iki bin dört yüz megahertz'in olduğu altını çizelim. Ekstra olarak L G A on bir elli bir soket yapısı, Intel altıncı ve yedinci nesil işlemcileri destekliyor ve ekstra olarak da M iki desteğinin olduğunu da söyleyelim. Sana şunu soracağım. Anakartımız e, tabi tasarım olarak güzel bir anakart ama anakartın sence büyüklüğü ve yapısı nasıl?
Anakartın büyüklüğü ve yapısı bana kalırsa hani normal bir standart A T X, A T X model bir kart yani, hani çok da fazla hani, e, nasıl söyleyeyim, aa, kasama sığmaz mı, çok mu büyük diye düşünülebilecek herhangi bir şey yok.
Evet. Hı hı hı.
Normal standart A T X model bir anakart.
Evet.
Estetik açısından değerlendirecek olursak da zaten Aura R G B aydınlatmaları var. E, gerek aydınlatmaları, gerek malzeme kalitesi ve gerek de görüntü bazında gerçekten beğeni toplayabilen bir anakart.
Evet.
Bu açıdan tavsiye ediyoruz. Diğer önemli bir parçamız ekran kartımız. Ekran kartı olarak da Galaxy G T X bin altmış X O K modelinde altı gigabayt bir ekran kartı kullanacağız.
Evet.
Bu ekran kartımız arkadaşlar bin iki yüz seksen CUDA çekirdeğine sahip, bin yedi yüz elli dokuz boost hızına, bin beş yüz kırk dört base clock hızına sahip.
Şimdi arkadaşlar buradaki ekran kartı modelimiz Galaxy'nin başarılı serilerinden bir tanesi ve P U B G'de aslında bize performans verecek en önemli etmenlerden bir tanesi. O yüzden sistemde altı gigabaytlık bir model kullandık.
Kesinlikle.
üç gigabaytlık model arasında biraz F P S oynamaları oluyor biliyorsun Bahadır. O yüzden biraz da geleceğe yönelik bir kart olduğu için altı gigabaytlık modeli tercih etmenizi biz sizlere tavsiye ediyoruz.
Hemen RAM'lerimize geçelim. RAM kanadımızda Team Delta RAM'lerimizi kullanıyoruz. sekiz gigabaytlık D D R dört RAM'lerimiz X M P iki profilinde overclock desteğine sahip ve iki bin dört yüz megahertz hızlara ulaşabiliyor.
Evet. RAM'lerimizin de yakışıklı olduğunu söylemem gerekiyor.
Gayet güzel, şık.
Aydınlatması var evet üzerinde.
Şık bir RAM'lerimiz var.
Zaten anakartı sisteme taktıktan sonra kendisini direkt belli eden RAM'lerden bir tanesi.
Kesinlikle öyle. Son olarak da belirteceğim, bazı arkadaşlarımız buna, bu hususa dikkat ediyor. C L on beş.
Evet.
Buradan da altını çizelim.
Gecikme değeri diyelim kısaca.
Hı hı, aynen. Geldik depolama kısmında, depolama alanında sürekli sürekli bahsettiğimiz S S D'yi yine kullanıyoruz.
Evet.
Yani artık hani hard disklerden, hard diskimiz yine var.
Bugün bir değişiklik yaptık. Evet.
Yine var ama S S D'miz olmazsa olmaz bizim için. S S D olmak zorunda. S S D kanadında da çok güzel gerçekten ve çok uygun fiyatlı.
Hı hı.
Yani diğer piyasaya göre hem fiyat bazında hem de performans bazında çok çok kaliteli bir ürün diyeceğimiz.
Evet.
Adata'nın iki yüz elli altı gigabaytlık S S D'sini kullanıyoruz. SATA üç, tabii ki de SATA üç, beş yüz altmış okuma, beş yüz yirmi megabayt yazma hızlarına sahip.
Burada bir parantez açacağım Bahadır. Şimdi e, bazen sistemlerimizi biz yüz yirmi gigabaytlık S S D tercih ediyorduk. Burada bir değişiklik yaparak iki yüz elli altı gigabaytlık bir model tercih ettik. Şimdi aslında iki yüz elli altı gigabayt ile yüz yirmi sekiz gigabayt arasında biraz fiyat farkı var. E tabi bu da ister istemez fiyatını sizin biraz yukarı, yukarıya doğru çıkartıyor.
Elbette.
E şimdi burada eğer ki bütçeniz yoksa gidip yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D alabilirsiniz. Onu da söylemem gerekiyor. E, tabii ki ADATA'nın aynı şeklinde iki yüz elli altı ile yüz yirmi sekizlik modelleri de mevcut.
Yalnız şu, şunun altını çizmemiz gerekiyor. Piyasaya göre gerçekten Adata çok uygun satıyor.
Evet.
Hani diğerlerine göre gerçekten uygun satıyor ve yani Teknobiyotik'te şöyle bir avantaj da sağlıyor. Sepette bazen her zaman geçerli olmasa da bazı dönemlerde sepette indirim uygulaması da var.
Hı hı. Evet.
Bununla çok daha uyguna da alabiliyorsunuz.
Geldik arkadaşlar sistemimizin bir diğer depolama modeline. Bu tarafta hard disk tercih ettik Bahadır. Hard disk modelimiz de Seagate'in Barracuda Pro Gaming modeli. Aslında Pro Gaming bizlere ufaktan bir şeyler ifade ediyor.
Böyle bir şeyler veriyor yani.
iki terabaytlık depolama sahibiz. yedi bin iki yüz R P M hızında çalışıyor. Ekstra olarak da yüz yirmi sekiz megabayt cache bellek bulunuyor. Biliyorsun bazı hard disklerde altmış dört vardı.
Bazılarının hatta otuz iki vardır.
Evet. Burada çok çok uçuk bir fark var aralarında. Performans bazında bizlere çok büyük etkenler sağlayacak.
Ben burada iki terabayta dikkat çekmek istiyorum. iki terabayt arşivciler için de, arşivciler için de önemli bir detay.
Evet. Evet.
iki terabaytta her türlü şeyinizi rahat rahat arşivleyebilir, saklayabilirsiniz.
Zaten burada bizim, e, S S D ve hard diski çok tutmamızın sebebi oyun bilgisayarı olduğu için bu adam oyun oynayacak. Oyun oynayacağı için, e, tabii ki ister istemez depolama alanında fazla olması gerekiyor. Bunun içerisine istediğini doldur.
Ha, filmlerini doldurur, oyunlarını doldurur, setuplarını doldurur, onu doldurur, bunu doldurur.
Aynen.
Artık ne doldurmak isterse rahat rahat doldurabilir.
Bir de önemli bir not paylaşmak istiyorum Bahadır. Şimdi biz P U B G bilgisayarı yaptığımız için S S D'nin içerisinde arkadaşlar P U B G'nizi kurun. Windows'u da kurun.
Kesinlikle.
Hard diskinize diğer oyunlarını kurup çalıştırabilirsiniz. Onun altını çizelim.
P U B G sistemimize, P U B G bilgisayarımıza gücünü verecek olan parçamıza geldik. Yani P C U'muza.
Evet.
P C olarak High Power'ın altı yüz wattlık seksen beş Plus Efficiency serisinden bir P C U tercih ettik.
Evet.
Bu P C U'muzda on iki santimlik sessiz çalışan bir fanımız var ve iki çarpı altı artı ikilik pinimiz mevcut.
Hı hı. Evet. Aynı zamanda Bahadır, e, P C'mizde önemli bir detay daha var. Kısa devre koruması bulunuyor içerisinde. Yani siz oyun oynarken birden elektriğiniz gitti. Sistem bunu direkt olarak elektriği kesmeden kısa devre koruması devreye girerek parçanızı koruyor.
Şunu da son olarak belirtelim. Bu da hani bir detay olarak geçsin.
Evet.
on dört X, e, güç çıkışı mevcut. Sıra geldi kasamıza. Kasa olaraktan ilginç bir kasamız mevcut. Gerçekten hani görsel anlamda güzel bir kasa.
Evet.
Hani bize ışıklı mışıklı bir şeyler sunabilecek güzide bir kasamız var. Dark'ın Equalizer kasası.
Evet.
Dilersen bunun teknik detaylarından bahsedelim.
İsminden anlamış olduğunuz üzere arkadaşlar Equalizer, yani, e, ön tarafta bir panelimiz var Bahadır. Orada ışıklar sürekli oyun, e, yani hareket halinde diyebilirim sana. Müziğe duyarlı olarak da hareket edebiliyor. Herhangi bir şekilde kendisi de hareket edebiliyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Ekstra olarak kasamız multi-red tasarımlı. İçerisinde üç adet hard disk yuvası, iki adet S S D yuvası bulunuyor. Ekstra olarak bir adet U S B üç sıfır, iki adet U S B iki sıfır ve üç tane, e, on iki santimlik fan bulunuyor. iki tanesi ön tarafta, bir tanesi arka tarafta yer alıyor.
Taner, biliyorsun ki hani gerekse C P U soğutucu gerekse V G A'mız, e, ebatları bazında kasamızda önemli bir etmen.
Hı hı.
Kasa tercihimizde önemli bir etmen.
Evet.
Şimdi bizim kasamız ne kadar V G A desteğine sahip?
Kasamızda Bahadır otuz dokuz santimlik V G A desteği bulunuyor. C P U soğutucu desteği tarafında ise on altı santimlik bir desteğimiz var. Şimdi eğer ki Galaxy bin altmışımız bizim kırk iki santim V G A olsaydı biz bu kasaya takamayacaktık bu sistemi.
Kesinlikle.
O yüzden arkadaşlar burası çok önemli. Kasa tercih ederken mutlaka V G A ve C P U soğutucu desteklerine dikkat edin.
Sıra geldi soğutucumuza. Biz ekstra bir de soğutucu burada kullanacağız.
Evet.
Aslında işlemcimizin içerisinde stok olaraktan bir fan mevcut.
Peki burada sana bir soru sorabilir miyim? Yani gerçekten aklıma takıldı. Şimdi Silverstone gibi sağlam bir soğutucumuz var. Şimdi bu işlemcinin içerisinden çıkan bir soğutucu da var. Stok fan. Ee, yani ikisinden birini ben almasam, yani Silverstone'u almak istemiyorum ben. Stok fanla idare edeceğim fiyattan kısmak için.
Yeterli olur.
Yeterli mi?
Yeterli olur. Yani kesinlikle fiyattan kısmak isteyen arkadaşlar yani stok fanla da idare edebilirler. Daha sonra ilerleyen zamanlarda dilerlerse alabilirler. Dilerlerse gerek yok. Gerçekten gerek yok ama sıvı soğutmalara kadar bile çıkabilirler. Bu kişinin kendi zevkine, para harcama özgürlüğüne göre değişir.
Evet. Yani bizim buradaki aslında soğutucu seçmemizin en büyük nedeni aynen biraz daha alternatif ve kasada biraz daha şekil ve güzel görünmesi amaçlandı aslında.
Alternatif sunmak. Hı hı. Kesinlikle öyle. Çünkü bize geleceklerdir, gelecek sorular vardır.
Hmm.
Abi diyecekler hani zaten işlemcinin içerisinde stok fan mevcut. Neden tekrar ekstra e, fan öneriyorsunuz. Bu sadece bir alternatif öneridir.
Evet.
Siz dilerseniz alın, dilerseniz almayın. Ama biz size bu da var diye bir göstermek istedik.
Hı hı.
Dilersen Taner, şimdi soğutucumuzdan biraz bahsedelim.
Soğutucumuzun teknik özellikleri arasında Bahadır L G A on bir elli bir soket yapısı bulunuyor. Yani bu Intel işlemcimizi beraber rahatla duracak.
Bu çok uyumlu.
Evet.
Soket uyumu çok önemli.
E tabii ki şimdi şöyle bir soru işareti doğabilir. Ben buna A M D işlemci taktığım zaman anakartıma e, soğutucu olacak mı derlerse A M iki ve A M üç soketleriyle uyumlu arkadaşlar. A M dört uyumlu değil. Bunun altını çizelim. Ekstra olarak içerisinde yüz yirmi milimetrelik bir beyaz fanımız var. Bu da soğutma açısından güzel bir performans sunuyor bizlere. dört yüz yirmi gramlık da bir ağırlığı mevcut.
Taner, soğutucumuzla alakalı bir soru sormak istiyorum sana.
Evet.
Şimdi e, C P U soğutucumuzdan, V G A desteğimizden falan filan kasamız için bahsetmiştik.
Hı hı hı.
Peki bizim soğutucumuz kaç santimlik bir e, nasıl diyeyim yüksekliğe sahip?
Evet, e, yani şimdi aslında kasaya baktığımız zaman içerisinde iki santimlik boş yerimiz kalıyor Bahadır. yüz elli dokuz milimetrelik bir yüksekliği mevcut. Kasamızda ise yüz altmış iki milimetrelik bir yükseklik mevcut. Yani böyle kıl payı bir mesafemiz var evet içerisinde.
Kıl payı yetiyoruz, kurtarıyoruz yani. Teknik detaylarından bahsettiğimiz P U B G sistemimizin dilerseniz toplamasına geçelim.